İnsanlarla yaşadığımız en küçük etkileşimleri bile bazen günlerce zihnimizde taşıyabiliriz. Biri bizi görmezden geldiğinde, mesajımıza geç cevap verdiğinde, bir bakışı, bir sesi değiştiğinde içimizde hemen bir ses yükselir. Acaba ben bir şey mi yaptım? İşte bu, kişiselleştirmenin başladığı andır. Aslında çoğu zaman mesele biz değilizdir. Ama beyin boşlukları doldurmak ister. Zihin net olmayan şeyleri yorumlamaya programlıdır ve o yorumu genellikle kendimizle ilişkilendiririz. Çünkü kendimizi merkeze koyarız. Çocukken başlayan bu zihinsel kalıp yıllar içinde kökleşir ve içimizden şöyle bir ses yükselir. Bir şey olduysa kesin ben yüzünden oldu. Bunun arkasında genellikle şu üç şey yatar. Düşük özdeğer, içten içe kendimizi yetersiz hissederiz ve başkalarının davranışlarında bu yetersizliğe işaret ararız. Aşırı farkındalık, kendimizi çok gözlemlemek, başkalarının her tepkisini bize yöneltilmiş gibi algılamamıza neden olur. Kontrol ihtiyacı, ne olduğunu netleştirmek isteriz. Belirsizlik bizi korkutur. Bu yüzden anlam veremediğimiz her davranışa bir anlam yükleriz. Ve o anlam çoğu zaman ben yeterli değilim olur. Kişiselleştirmek zihinsel bir savunmadır aslında. Ama aynı zamanda kendimize kurduğumuz bir tuzaktır. Stoacı filozof Epiktetos bu konuda çok net bir şey söyler. Bizi üzen şey olaylar değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizdir. Yani aslında seni üzen onun soğuk davranması değil, senin beni sevmiyor diye düşünmendir. Gerçek şu, insanlar sana değil kendilerine tepki verir. Seninle konuşmayan biri belki yorgundur. Asık suratlarsa bazen sadece kendi iç savaşlarını yansıtıyordur. Ama sen her şeyin merkezine kendini koydukça kendini hedef gibi hissedersin ve bu seni yorar. Bu videonun ilk bölümüyle sana şunu söylemek istiyorum. Hayat seni hedef almıyor. Sadece senin zihnin çok tetikte. Bir şeyleri kişisel almayı bıraktığın gün içinden büyük bir yük kalkacak. Çünkü bu yük başkalarına değil senin kendine yüklediğin anlamlardan oluşuyor. Hayat bazen sessizleşir. Bir mesaj geç gelir. Biri bir anda durgunlaşır. Telefon çalmaz, planlar iptal olur. Ve zihin hemen başlar fısıldamaya. Kesin bir şey oldu. Bana kırıldı. Ben bir hata yaptım. Aslında hiçbir şey olmamıştır. Ama beynin boşluğu doldurmak ister. Çünkü sessizlik zihnin sevmediği bir şeydir. Zihin cevapları sever. Ama en çok da kötü senaryoları üretmeyi sever. Çünkü bu senaryolar seni hazırlıklı hissettirir. Ama bu hazırlık seni tüketir. Gözünün içine bakmadığı için birine kızarsın. 2 saat yazmadı diye kendini suçlarsın. Sessizliğin içine kendi korkularını doldurursun. Psikolojide bu duruma bilişsel çarpıtma denir. Yani bir durum olduğu gibi değil, hislerine göre yorumlaman. Ama gerçek şu, sessizlik bir cevap değildir. Sessizlik çoğu zaman yorgunluktur, dalgınlıktır, meşguliyettir. Ama sen sessizliği kendine saldırı sanırsın. Çünkü iç sesin zaten sana saldırıyordur. Bu yüzden her boşlukta kendini suçlarsın. Ve bu sana hiç ait olmayan duyguları üstlenmene sebep olur. Stoacılar insanın dış dünyaya değil iç dünyasına odaklanması gerektiğini söyler. Kontrol edemediğin şeyleri düşünmek seni özgürleştirmez, zincirler. O kişi neden susuyor, neden yazmıyor? Bilmiyorsan yorumlama. Kendi iç sesini sakinleştir. Çünkü sessizliği yönetemeyen hayatı da yönetemez.
Biri sana soğuk davrandığında içten içe hemen şunu düşünürsün: Kesin benden hoşlanmadı. Ne yanlış yaptım acaba? Halbuki o kişinin aklından geçenlerle senin varlığın arasında hiçbir bağ olmayabilir. Ama zihin yine seni merkeze koyar. Çünkü anlamlandıramadığı her davranışı kişisel alır. Bir kişi sana selam vermez, susar. Birisi suratını asar, geri çekilir. Ve sen düşünmeye başlarsın. Ben bir hata mı yaptım? Hayır. Belki o gün onun kötü günüydü. Belki başı ağrıyordu. Belki uykusuzdu, dalgındı, morali bozuktu. Ama sen bütün bu ihtimalleri bir kenara atıp hemen kendi içine döndün. Bu, çocukluktan gelen bir alışkanlıktır. Küçükken bir ebeveynimizin ruh hali değiştiğinde bunu kendimize bağlardık. Çünkü çocuk dünyayı kendi etrafında döner sanır ve o inanç zamanla şu cümleye dönüşür: Birisi kötü hissediyorsa kesin ben yüzünden. Ama gerçek şu, herkesin bir iç dünyası var ve o dünya çoğu zaman seninle ilgili değil. İnsanların davranışları senin değil, onların yansımasıdır. Birisi sinirliyse bu senin hatan olmayabilir. Birisi uzak duruyorsa bu senin eksikliğin değildir. Başkalarının içinde taşıdığı sorunların sorumluluğunu alman seni hem yorar hem zehirler. Stoacılar bu konuda çok net. Sen sadece kendi niyetinden ve davranışından sorumlusun. Birinin sana yaptığı kötü bir şey, senin üzerine giydiğin bir suç değil, o kişinin kendi karanlığı. İşte kişiselleştirme burada seni yanlış yola sürükler. Başkalarının davranışlarını kendine mal etmek, kendi öz değerine ihanet etmektir. Çünkü sürekli başkalarının duygularını tahmin etmeye çalışırken kendi duygularını kaybedersin. Oysa özgürlük şudur: Başkalarının davranışları bana ait değil. Ben sadece kendi düşünce ve tepkilerimden sorumluyum. Biri seni kırabilir ama sen kırılmayı seçmek zorunda değilsin. Biri ilgisiz olabilir ama sen eksik olmak zorunda değilsin. Hayat, başkalarının davranışlarına göre değil, senin verdiğin anlamlara göre şekillenir. Bugünden itibaren her davranışı üzerine alma. İnsanları olduğu gibi bırak. Sen de kendini bırak. Boş yere suçlamaktan. Çünkü senin görevin herkesin iç savaşını kazanmak değil, kendi iç huzurunu korumak. Zihnin bazen bir dedektif gibidir. Olayları çözmeye, anlamaya, eksikleri bulmaya çalışır. Ama bazı insanlar için bu dedektif sürekli suçlu arar ve genellikle bu suçlu hep aynıdır: kendileri. Bir arkadaşın yüzü asıksa "Ben ne yaptım?" dersin. Patron bir şey demeden geçip gittiyse acaba kırgın mı diye düşünürsün. Partnerin sessizse kesin yine ben hata yaptım diye içini kemirirsin. Durmadan kendini sorgularsın. İçinde bir mahkeme kurarsın. Bir sen suçlayan vardır, bir sen savunan ve bir sen de ceza veren. Oysa ortada bir suç bile yoktur.
Bu durumun kökeni çok derindir. Çocuklukta fazlaca eleştirilmiş, yeterince sevilmemiş bir zihin, büyüdüğünde sevgiyi, onayı ve sakinliği suçsuz olmaya bağlar. Yani biri seni sevsin istiyorsan hep temiz olman gerekir. Ve temiz kalabilmek için sürekli kendini kontrol edersin. Ama bu kontrol seni boğar. İşte bu yüzden bir sorun çıktığında önce kendini suçlarsın. Çünkü başka türlü değerli hissedemezsin. Ama burada acı bir ironi var. Kendini suçladıkça gerçekten bir şeyleri yanlış yaptığına inanırsın ve bu suçluluk kronikleşir. Kronik suçluluk insanı sürekli özür dileyen ama hiçbir şey yaşamayan birine dönüştürür. Artık hata yapmamış olsan bile kendini suçlu gibi hissedersin. Kendine savunma yaparsın ama kimse seni suçlamamıştır bile. Çünkü gerçek düşmanın dışarıda değil, zihnindedir. Stoacı bakış açısı burada sana çok güçlü bir farkındalık sunar. Kontrol sende olmayan şeyler için kendini suçlama. Sadece niyetin ve eylemin sana aittir. Geri kalanı seni ilgilendirmez. Eğer niyetin temizse, birini kırmak gibi bir isteğin yoksa, o zaman neden her durumda kendini sanık koltuğuna oturtuyorsun? Hayat bir mahkeme salonu değil ve sen de sürekli yargılanacak birisi değilsin. Bazen insanlar seni sevmeyebilir, yanlış anlayabilir, uzak durabilir. Ama bu senin değerini ölçmez. Bu sadece onların içinde bulunduğu ruh halidir. Unutma, sürekli kendini suçlayan biri bir gün gerçekten kim olduğunu unutur. Kişiselleştirme zihinsel bir alışkanlıktır ama alışkanlıklar farkındalıkla değişebilir. Bu bölüm artık düşünmek yerine uygulamak isteyenler için, yani senin için. Kendine küçük ödevler vererek bu döngüyü kırabilirsin. Hemen şimdi. Kağıt kalem hazırsa başlıyoruz. İlk günlük egzersiz. Bu benimle mi ilgili? Bir gün boyunca seni rahatsız eden her olay için şu soruyu yaz. Bu durum gerçekten benimle ilgili mi? Yoksa sadece ben öyle mi yorumladım? Örnek, arkadaşın mesajına geç cevap verdi. Ben önemsizim mi düşündün? Yaz. Sonra sor. Bunu gerçekten biliyor muyum? Yoksa sadece varsayıyorum. Bu egzersiz, düşünceyle gerçek arasındaki farkı görmeni sağlar. İkinci, sessizlik toleransı egzersizi. Bir mesaj yazdın ve cevap gelmedi. İlk bir saat boyunca kendine yorum yapmayı yasakla. Zihnin bir şey oldu diyecek. Ama sen ona şöyle cevap ver. Henüz bilmiyorum ve bilmiyorsam yorum yapmayacağım. Bu zihnine belirsizlikle yaşama kası kazandırır. İlk başta zor gelir ama gitgide güçlendirir. Üçüncü, ayna önü iç ses çalışması. Günde 2 dakika aynanın karşısına geç ve şunu yüksek sesle söyle. Başkalarının davranışları beni tanımlamaz. Sadece kendi seçimlerim beni tanımlar. İç sesini yüksek sesle dönüştürmek beynine yeniden yazılım gibidir. Yavaş ama kalıcıdır. Dördüncü, gün sonu duygu analizi. Akşam yatağa uzandığında gününü hatırla. Kendine şunu sor. Bugün hangi olayları kişisel algıladım? Hangileri aslında benimle ilgili değildi? Bu soruları yazmak gün içindeki zihinsel kalıplarını fark etmeni sağlar.
Beşinci, felsefi hatırlatma kartı. Cüzdanına ya da telefonunun arka planına küçük bir not yerleştir. Olaylar değil, onlar hakkındaki düşünceler beni üzer. Her öfkelendiğinde, kırıldığında hemen bak. Bu sana zihninin olayları nasıl çarpıttığını hatırlatır. Kişiselleştirmeyi bırakmak bir günde olmaz ama her gün biraz daha fark ettiğinde içindeki yük azalır. Bu video serisinin sonunda sana tek bir şey söylemek istiyorum. Her şey seninle ilgili değil ama senin iç dünyanı değiştirmek sadece seninle ilgili ve sen bunu yapabilirsin çünkü farkındalık dönüşümün ilk adımıdır ve sen o adımı attın bile.